Lütfen dikkat! Mağazamız beş dakika sonra kapanacaktır.
Kanka Allah aşkına. Bak şöyle anlatayım.
Anlaşıldı. Bunlar gitmiyormuş Zatonya'ya.
Kanka şöyle bir şey, bir konu vardır ya ben onu
Ay ay hayatımda hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Ay.
ben onu şey şey
Allah razı olsun hayırlı evladım benim. Anasını ne güzel yerlere getirdi. Hep gezdir böyle beni çocuğum, değil mi?
kanka beni
Aferin oğluşuma benim.
Bakın bakın, şurada kara delik gibi bir yer var.
değil işte yaptığı şey yaptığı toplara değil
Belki orası gidiyordur Zatonya'ya.
Hmm, denemeden bilemeyiz.
beni ne yaparsın tamam mı?
Hadi bakalım yürüyün.
Yani ben onu tek karşılık sevdim. Yani kanka kafası güzel konuştu, beni aradı ya. Beni sevdirdi. Arkadaşımın telefonundan beni, beni sevdirdi ya. Başımdan ağrıdı falan filan dedi bana böyle.
Ay şunlara bakın, ne tatlılar.
Yani beni sevdirdi ya beni.
Aa, bizim oradaki evcil hayvan mı?
Allah bu arada o vardı. Çarşamba, çarşamba kalıyor ya.
E bunlar burada olduğuna göre kesin çıkıyor burası Zatonya'ya.
Çarşamba akşamı
<laughs>
şey,
Allah!
ne oldu buyurun dedim.
Benim minnoşum.
Evde sonra arkadaş Ayşe çağırdı.
Koca adam olmuş da hala korkarmış palyaçolardan.
Şey dedi, alsın
Annen korur seni. Agucuk bugucuk.
Tamam ya, abartmayın. Bir anlık şey oldu öyle. Ee, hoşuma geldi.
Ee, hepsini anladık da bunların olayı ne acaba?
Dur şimdi anlarız.
Hı hı.
Senin de götü kalkıyor. Mesela dün bana işte Ayşe şey dedi. E, bu falan olunca ben dedim ki oğlum beni, beni şey yapsaydınız böyle mi gelecek bilseydim ben de gelirdim dedim.
Neredeyiz biz? Neresi burası?
Kanka Ayşe bana diyor ki kanka diyor, o lafı kırıldım ben diyor.
Masada kimse yok ama anlamadım.
Oğlum o lafı sana mı dedim ben Damla'ya dedim.
Anam anam ne para harcamışlar buraya. O heş. Tıpkı hayallerimdeki gibi.
Galiba sandalyenin arkası dönük.
Hey, orada biri mi var? Pişt, alo.
Aa!
Bir zamanlar fakir ama gururlu genç bir fenomen vardı.
Sen Aa çok ayıp.
iki bin seksen dörtten Zatonya'ya gelmişti de siz onu iki bin yirmi bire göndermiştiniz. Hatırladınız mı?
Ya bir dakika, bir dakika.
Fakir değildin sen. Yanlış mıyım? Uzay mekiği olan fakir adam olur mu hiç?
Ya o lafın gelişi. Bak Sırrı Usta, beni buraya gönderdiniz, mekiğim bozuldu, buradan çıkamadım, sıkıştım kaldım iki bin yirmi beşte. Geleceğe gidemiyorum. Uyduda değiştirdiğim manyetik kodlarla sizin oradan bir etki oluşturdum. Bu sebeple siz de buraya geldiniz.
Yok, fake Niye fake olsun mal mısın?
Şimdi senden beni yeniden iki bin seksen dörde göndermeni istiyorum.
Kanka bu de öyle bir fake ki yani bilmiyorum.
Sonra siz de Zatonya'ya dönebilirsiniz.
Yok artık ya.
Kanka kafası yerindeyken bile kendini aradı.
Yani senin kişisel sorunların için mi? Bu nasıl saçmalık? Yarın öbür gün yere düşsen geçmişten Newton'u mu getireceksin?
O kim ya?
Markette kitapta okudum. Yer çekimini bulmuş.
Usta sen bulmadın mı onu ya? Hatırlasana.
Zaten bu laf sokmalı bir bölüm. Ben buldum ama bu devirde adımı bilen yok.
Adını bilmelerine gerek yok ki.